Herkese merhabalar arkadaşlar, selamlar. Videoya beğeni atıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim ve bugün Mikasa ile solo girdim arkadaşlar. Hadi bakalım, muhtemelen takım iyi benim. Yani muhtemelen, bilmiyorum tabii ki de ama iyiye benziyorlar yani. Oran moran atanlar olmuştu çünkü. Hadi bakalım, mor pençe çıkacağız arkadaşlar. Karşıda Helcurt Melkurt var. ADC'leri Granger. Tamam, anladım hocam. Ve Uranüs var. O zaman ne yaparız? Yine Yeddeniz'in yarısını çıkarız. İkinci balta çıkarız. Gerçek hasar için. Ölmeyen de Uranüs var. Can çalma olur. HP olur. Dur kardeşim, bulaşma buraya Minotaur. Daha sonra da bir tane Atlantis kargısı falan duruma göre dur bakalım hele bir yav. Hele bir yav dur bakalım. Duruma göre çıkacağız. Evet, Red buff'ından görüş alacağız. Red'den başlamış. Oo, çekti lan. Helalsin. Oldu değil mi? Evet. Oradaki TF'ye yetişiriz ha. Beyler gelin bakayım. Bir şeyler yaparız burada. Şöyle yaptık. Vurduk. Bir turda şöyle döndüm ama enerjim benim bu kadar. Enerjim bu kadar ve ilk kanı aldı Paquito. Helalsin lan kardeşim. Ben şuna odaklanayım. Enerjim yok. Bunu aldım. Şimdi şöyle yavaştan vuruyorum. Bunu da kesin. Güzel, 3'lü 3. Var mı manyağın? Canın az ama. Işınlan attı. Hasara bak. Vay vay vay. Pentan da var mı lan? Manyak attın.
筋書き通り。
Maalesef. <laughs> Buraya kadarmış ama iyi oldu ha Paquito'ya manyak. Harbiden. Çünkü onun karşısında Uranüs olacak abicim. Yani Uranüs'e çok fazla fark atmış oldu. Şimdi o Uranüs'e de hasar vurur. Şimdi şuna bir oynayalım bakayım, dur. Nerede? Aa, tamam. Buradan bir şey çıkartamayız. Buradan bir şey çıkartamayız. Ben de ne zannettim biliyor musunuz? Lan büyüğünü de kesmişler, küçüğünü bırakmışlar. Ne ara bunu yaptılar? Bizim takım falan diye. Öyle zannettim bir an. Büyüğünü Franco çektiği için. Bize kill kalmadı. <clears throat> Böyle başlangıçlar arkadaşlar pek iyi olmuyor. Zor kasıyoruz. Yani hasar vuramıyoruz. Bir tane sadece kalsaydı işler çok daha farklı olurdu ama o da kalmadı hocam.
死ぬだけ。
Yapacak bir şey yok. Şimdi şunu alalım. Orada TF çıkacak bu arada. Yakınız zaten, hemen uçarız. Evet, güzel, hemen killimizi artık almak için uçtuk ama yine alamadık. Yine bize kill yok. Vay vay vay. Lan Kagura ne yapıyorsun lan? Az sonra bana bir kill ol lan. Bana bir kill ol lan. 4 tane asistle başladık. Bak gold'umuz çok geri, gördünüz mü?
戦争が混乱した。
Evet. Orman yok adama.
私はここで。
Doğru söylüyor bu arada. Helcurt'a orman aldırtmadılar harbiden. Takım yani işbirliği yaptı da biz de çok geri düştük, olsun. Hiç mühim değil. Ormanlara çok tıkılı kalmıyorum çünkü. Sıkılmayın diye. Bak şu yeşil ormanım var bir sürü. Ama ona nazaran onları hiç almıyorum. Bunu bir alalım hele de.
Hele bunu bir alalım. Alt taraftalar hepsi zaten. Zeytinyağını kestiler bile. Bunu rahat alacağız en azından. Güzel. Şimdi şunun ormanı. Şunu aldım bu arada. Güzel güzel. Tamam, bu geldi. Şuna da şöyle vurdum. Onu da yok etti. 5 asist olduk. Ne kurt? Kill mi alacaksın bana? Lan verin lan, kill verin lan. <laughs> Yok. Yok. Verirler mi? Yok. Peki bakalım. Anladım. Bunu alalım. Arada yeşil orman dönmeye başladım. Çünkü baktım kill kalacağı yok. Allah Allah. Ne desek boş. Alt tarafta TF çıkacak gibi ama biz bir şunun blue buff'ına bakalım. Çünkü Kagura'yı gördüm alt tarafta da o yüzden. Şunu bir alalım. Alabilirsek tabi. Killimiz yok ama pençemiz var. Helkurt geldi. Aman Allah'ım. Gel. Gel. Şunu da ye. Şunu da ye. Bir tur daha döneceğim artık. Öl artık. İşte. Yediniz, tamamladık. Hafif geri olduğum için kendi takımıma göre hasarım da çıkmıyor. Doğal olarak. Güzel güzel. İlk killimi aldım çok şükür ya. Gold'um hala leş ama. Ama var mısınız? MVP ile oynayacağım. MVP ile almaya çalışacağım. Alırım da inşallah. Alırız alırız. Alırız arkadaşlar. Geriden geldik ama toparlayıp MVP'li alacağız. İnşallah. Şunun redine de bir bakayım. Geliyor buraya. Gördü beni, haberi var. Ama atlayamaz. Tabii ki de atlayamaz. Çünkü atlarsa bir anda yok olacak yani. Paket olmazsa da ölür. Evet, satmayı tercih etmedi vatandaş. Güzel. Uranüs düştü. Abi çok vuruyor çocuk. Yani paketi alabilir MVP'li. Ama ben ondan almaya çalışacağım, tamam mı? Ne alemdesin? 8-1. 8-1. Tamam lan. Görüşürüz. 9-1 oldu. <laughs> Var mısınız arkadaşlar? MVP olursam beğeni atmayanlar da atacak. Tamam mı? İddiaya giriyor muyuz? Dur. Şuradan bir kilimizi alalım. Güzel. Var mısınız? Tamam lan, alamazsam da dislike'a. Beni sevenler de dislike'a bassın. Tamam, bu videoda ya dislike rekoru kıracağız ya like rekoru. Kabul mü? Kabul edenler hazır olsun abicim. Bak ama beni seviyorsunuz diye like atmayın. Pakito çünkü alma ihtimali çok yüksek şu an. Bir dislike rekoru kırarız, bir şey olmaz. Alamazsak. Güzel, burayı aldık. Şundan da bir kill. Güzel. Öl. Enerji yok, enerji. Enerjimiz olsaydı Turtle'a gel. Turtle'ı alalım. MVP'lik hala Pakito'da ama ben hiç arkadaşlar ölmemeye çalışacağım.
可能性にかけた方がいい。
Bu da tehlikeli. Tarla kuşu yok ama tehlikeli. Tarla kuşu var <laughs> var. Olmaz mı?
Dur bak. Ah, ayıp ama ha. Tarla kuşu var da videonun sırası maalesef tarla kuşu değildi. Evet, redimizi alalım. Paquito 10'a 1'sin. Ben de 3-0'ım. Tamam mı? Geliyorum. Arkandayım. Sıkıntı yok. Dislike da olsa canınız sağ olsun. Hiç problem yok. Şunu bir alalım. Paquito kuleyi de açtı. Kule hasarı da var adamda. <laughs> Bunları bir pil almak zor olacak. Biraz TF'lere katılacağım şimdi şunu aldıktan sonra. Ya kill ya asist. Abi adam kill alıyor boyuna. Allah Allah. Dur bakayım bize ne çıkar şuradan. Biz de geldik buraya ama. Kagura. Heh. Bunu kesemeyiz ya. Lan ne haber? Keşke sen şu an kesebilsem ama. Gönül ister de yok. Gir çık yapıp gidelim buradan. Blue'su çıkıyor Helcurt'un. Çıka dursun. Bir de pençem yok ya. Pençem yok ama yine de deneyebiliriz. Belki de keseriz. Ha? Ne dersiniz? Bir tane daha kill. Bir tane daha kill. Paquito sen gelme kardeşim. Sen gelme. Dur bakayım. Aa, almış. Beyefendi burayı almış. Kaç sen kaç kaç ben tutarım burayı. Şöyle ulan ne oluyor? Zıplatmayın lan havaya. <laughs> Allah Allah öl lan artık. Aa kardeşim. 5. kill aldık. Buradan bir gidelim artık. Base'imizi atalım. Kendimizi yenileyelim. Paquito 12 tane kill almış ama ben arkadaşlar ölmediğim için çok arkasındayım şu an bence. Oo, Uranüs'ü bir daha kesti. 13 kill aldı. Helal lan. Helal. 14 kill aldı. Dislike geliyor herhalde arkadaşlar bize. 14. 15 de gelecek herhalde. O da yazar az sonra. Bu alır ya, bu 20 kill alır maç uzarsa. <laughs> Şu an bize kill yok, evet. Adam öbürünü de aldı. Abi böyle iyi takım gelmesine de alışık değilim ya. Bir tilt oldum bak şimdi ha. Biraz bana pis bir takım atması lazım ki ben böyle taşımak için ıkınayım. Bu da ne bileyim abi, baksana. Dur bakayım. Onu da kesti. Şunu da biz kesebilir miyiz artık beyler? Yani beyler artık yani ayıp olmazsa onu da biz alalım artık be. Vallahi ne yapacağımızı kime dalacağımızı şaşırdık ha. Kule hasarımız pek yok. Madem MVP olmaya çalışacağız onu da vuramıyoruz ama. Minyon yok. Acaba bu çocuk kaç oldu? 17 kilo var. Tamam. Aa öldü. <laughs> Kesin lan bu adamı. Kesin lan bu adamı. Geliyorum lan. Kimi keseceğiz bilmiyorum da. Şu var. Bu bize en uygunu zaten. Şuraya da bir iki vuralım bakalım. Güzel asist aldık. Hiç sıkıntı değil. Tamam. Asistler de iyi. Bu arada asistten de MVP oluruz ha. Atlas çıktıysa ikinciyi niye unuttuk oğlum biz?
Lan adam odaklanacağız diye vallahi ikinci unutmuşuz. İtemleri bir değişik sıralamada çıktık ama olsun. Olsun olsun. Evet burası da tamam. Şuradan minyonları alsam ayıp olur mu? Ha? Pakito geliyorsun ama zaten baya baya maksimum gold'tasın yani. Uuu, Clint'i kestiler. Burada tamamız. Ben gidiyorum. Şimdi Blue'su var. Acaba alabilir miyiz? Oo, geldiler. Hepsinin haberi var. Aldım. Şu bir de kill. Hadi sen, hadi, hadi salın beni be artık. Lan var ya, bir şey diyeyim mi? Zıplatıp zıplatıp duruyorlar ya. Allah Allah, zıplatmasalar vallahi üçlü üç falan hepsini ben alacağım da. Adamlar havaya savuruyor. Blue şeyi yok. Pençe yok. İstiyorsan dalalım ama. Helcurt'a görüş lazım. Bir görüş lazım. Ha sen vereceğim, tamam. Artık ben gidecektim çünkü. Orada da canım da yok ha. Vallahi bir şey diyeyim mi? Tehlikeli. Hızlıca kesebilir miyiz? Teşekkürler. Hemen kaç. Güzel. Ne oldu? Abi 18 tane kili var. Zor. Hala zor. Kili fazla ama asist az. Oluruz ya. Niye zor olsun? Hı? Ben de 9-0-10'um oğlum. Hatta bende bile olabilir şu an maç bitse ha. Valla. Kule hasarı çok fazla değilse. Hatta bir tane de ölümsüzlük çıkalım. Geliyorum. Yok, vuracak doğru düzgün bir adam. Vallahi TF yok ya. Şunları toplayayım diyecektim de çıkıyor mu? Yok. Dalan eden yok. İçeriye uçamayacağız. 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 Uçarsak sıkıntı, aman Allah'ım. Kötü TF. Yeri de çok gıcık bir yerde ya. Dur yaptım. Ulan be. Savunmam, can çalmam, kalkanlarım yetmedi. Midas falan yok ki. Olsun olsun. Helcurt'u düşürdük en azından arkalarından. 10, 1, 10. Güzel skor. Evet beyler. Var mı orada bir olay? Çıktılar. Ya çok kırılgan da değil ya Uranüs. Ben Paquito kadar vuramam ya. Bak lan. Pençemizi atarız. Yapacak bir şey yok. Aa, o da bende kaldı. <laughs> Güzel. Bir asist daha alırız diyecektim. Çünkü artık kill kalmamak ama Paquito öldü, güzel. MVP'lik şu an bende. Şu anda bende. Gel lan buraya. Oo şundan. Abi hiç kovalamayacağım ya. Hiç kovalamayacağım vallahi, hiç kovalamayacağım. Şu tarafta olabilir mi? Yok. Yine bir dedim belki acaba olur mu ki de yok. Şimdi şu çimde de olabilir de. Piştir Beyze ya.
うまくやろうとか考えなくていい。
Yine de içim rahat etmiyor çok. Bir baksam. Evet. Buradaysa yer.
Minotaur'a da dalabiliriz abi. Birini keselim.
混乱した状 況 下では筋書き 通りにはいかない。
O da hemen geri çıktı. Allah Allah. Oğlum çıksanız lan dövüşelim. Lo. Hadi vurun. Haydi böyle dalıyorum ben vallahi. Ölümsüzlüğü çıktım.
何をしてでも生きる。
Aldım oradan Granger'ı. Beni bir sal. Hiçbir şey göremiyorum. Güzel. Ölümsüzlük var zaten. Tamam. Temiz abi. Tertemiz tertemiz. Güzel. Vallahi bir şey diyeyim mi? Çıkarttığım TF zorla bir TF'ydi yani ve o TF'yi de kazandık ha. Hakikaten.
この世界に変 える場所がある。
Zorla TF çıkarttırdım adamlara. Baktım dalmıyorlar. Bizimkilere demiyorum. Rakip dalmıyor. Dalmalarını sağladım. Harbiden lan. Benim o bak o çıkarttığım TF maçı bitirdi ha. O övün oldu, övün oldu öyle <laughs> demiyorum. Öyle değil işte, iyi oldu. <laughs> Böyle anlayacaklar vardır illa diye söyledim. Tık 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 tık. Keser mi onu da? Penceme attım. Kule bende kalsın diye de. Öldük lan. Abi öldük ya. MVP'lik gittiyse vallahi var ya çıldırırım ha. Dislike rekoru mu gelecek? La ölmesek iyiydi ya. Bendeydi kesin çünkü. Şu an bilmiyorum skorunu, faktörünü.
私は
Evet ve MVP'liği almışız. Evet arkadaşlar, uzatın ellerinizi bakalım. Beğeninizi alırız artık. Hadi bakayım diğer maça geçelim o zaman. Evet, ikinci maçtan herkese merhabalar arkadaşlar. Bu kostüm için sırf bu hero'yu aldım. Saber oynamayın. Oynanacak hero değil ama bu kostümü şu an aldım arkadaşlar. Şu an. Şu anda bu kostümü aldım. <laughs> Abi dedim ki ne alsam ne alsam Legend'den. Araba var, bilmem ne var. Arabayı almadım. Arabayı çok istiyordum da. Ya dedim ki karşıya şimdi biri Fanny aldığı zaman stun alın stun alın diyorlar falan. Biz de Saber bazen böyle nadiren çok tercih etmem de. Genelde daha böyle tutucu savaşçılar tercih edebilirim. Ne bileyim alırsak bir kostümümüz olsun Saber'da be. Güzel kostüm ama. Vallahi şu an kostümü ilk defa size deniyorum. Zaten bu kostümle ilk videom olacak. Bakalım. Bakalım. Ayarlarız. Bunda da eğlendiririz sizi ya. Merak etmeyin. Saber. Kolsuz deriz ama yine de bilmiyorum ya. Saber bana o kadar şey gelmiyor böyle arkadaşlar. Yani alıp da mal gibi oynayan aşırı fazla olduğu için Hero'nun adını kirlettiler bence. Yetenek gerektiren bir hero değil ama mal hero'su da kesinlikle değil be arkadaşlar. Ama çok mal oynuyor bunu değil mi? Hanabi gibi aynı. Ama Hanabi'yi kötülemedim bu arada ben. Ki ilk kanı aldım güzel lan. Hanabi de çok mallar oynuyor gerçekten. <laughs> Ya oynayan herkese demiyorum oğlum. Tamam alınmayın ya. Ya abi.
Şimdi oyunda %70 mal bir kitle varsa, hadi 60 olsun. Bunların yüzde zaten 60'ı malsa %20'si 30'u Hanabi oynamıyor mu? Allah için bana bir söyleyin. Ya bu sıralar öyle yani gerçekten. Hanabiler öyle. Saber alanlar zaten Allah'a emanet oynuyor. Hiç böyle maç taşıyan bir Saber görmedim. Şu an göstermeye çalışacağım size. Gel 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 gel. Koçum öl bakayım ha. Oğlum bir şey diyeyim mi? Ben bu kostüme para vermedim bu arada. Yıllardır parça birikiyor hesapta. Parayla almadım. Havasını atarım o yüzden. Parayla alsaydım havasını atmazdım alamayan var diye ama yılların emeği var. O büyük parçacıklar var ya, onları biriktirdim, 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 biriktirdim. Ve bedavaya bunu aldım. Geldim, geldim de çok yanaşamam ya şu hayvan. Turtle'a dalayım lan. Kaçtı o. Çoğu burada bak. Ultim var. Birini atsak mı şöyle? Çok iyi. Abi ben iyi önde başladım ha. Vallahi iyi oldu lan. Saber'la da çünkü geride başlayınca sıkıntı olabiliyor. Şunu çaldırmayalım yeter bize. Aha pençeyi kötü attı. <laughs> Heyecan yapma lan. <laughs> Kes kes. Hadi. Heh. Oğlum o da bende kaldı lan. Şanslı el. Şunu da hemen bir alalım. XP. Tamam abicim. Bunlar dönmek zorundayız arkadaşlar. Uçan, kaçan altımızda Fanny gibi bir hero şu anda olmadığı için. Ve ne yazık ki bunları alıp kendimizi bir doğrultmamız lazım. Lazım lazım. Midi Vex itiyor da. Valla ben o midi şu an umursamayacağım ya. Ben blue buff'ıma gidiyorum. Zaten şey geliyor Lila. Kalkan olduğu için umursamayacağım. Yoksa mid her şeyden önemli. Abi manamız kalmadı da şunu alınca şimdi dolacak. Lütfen çalmaya çalışma. Teşekkürler. Tanımadığım için adamı günahını aldık. Ya biliyordum çalmayacağını da laf olsun diye söyledim. Şimdi gel şu. Şöyle o dojladı be. İstemeden dojladı, ölmedi mi lan? Ölmedi lan. Vallahi ölmedi. Adam benim orada olduğumu ulti atacağımı bilmiyor ki. İstemeden dojladı ya. Biz de ne alakaysa attık ultiyi. Saber. Vay be. Saber videosu çekiyorum lan. Vay. Ver lan onu bana bakayım. Tospa. Ulan Saber videosu ne alakalı? <laughs> Ya ben bir şey diyeyim mi? Farklı hero videolar çekmeyi çok istiyorum da. Çünkü bir sürü hero oynuyorum. Ama Kitle buna hazır değil. Değil, değil. Başka hero videosu attım. Fanny nerede, Fanny nerede diye çıldırdılar arkadaşlar. İsteyenlere başka hero, isteyenlere bunun cevabını bu şekilde vereyim. Çıldırdılar. Kızdılar. İzlenmeler düştü. Ortalama görüntüleme süreleri yerlerdeydi. Dalsana artık. Heh, güzel. Huh. Şimdi Turtle gidecek. Ona yapacak bir şey var mı? Yok. Yetişemiyoruz. Çok dırdır ettik. Odaklanmadık çok oyuna. Aldı maalesef. Güzel. Alsın. Hiç sıkıntı değil. Biz de bunu alalım. Al. Vallahi hiç problem yok. Genç. Ultim geldi. Vex'i yakalamaya çalışalım. Gel bakayım. Gel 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 gel. Vex'i temiz bir şekilde kestim ve bununla keserken içimin yağları eriyor ya. Çok gıcık edici ya. Ben gıcık edici hero'lar oynamayı seviyorum. Çünkü gıcık etmeyi seviyorum insanları. Burası tamam. <laughs> Gerçek hayat değil yani oyunda. Oyunda tilt etmeyi seviyorum milleti. Blues çıkıyor da pençemiz yok. Zırhı da pek yok öyle. Gel lan Lucas, o zaman sana bir ulti çakarız ha. Gelmiyorsa dalayım mı? Pençem yok çünkü ya. Biraz bekledim de. Vex gözüm sende, ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim. Evet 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 evet. Aynen böyle kardeşim, aynen. Açılma dostum, açılma ama ölüyoruz ya. Bizim ölüm vaktimiz geldi. Yapıştılar bana. Çok zor çıkmam. Çok zor. Evet. Sülük ya. Sülük sülük. Vallahi sülük. Kan emici. Heh, öyle olur işte. Avcı darbesi. Tamam arkadaşlar. Zırt delme çıkacağım çünkü Lucas var. Çoğuya da vurduğum zaman hasar vurmak istiyorum. Üst taraf gidiyor mu? Gidecek. Tamam, biz şu Melis'e bir oynayalım. Melis'e bir oynayalım. Temel Reis. Ispanak yemiş. Geliyorum lan. Temel Reis diye bir çizgi film vardı arkadaşlar da. Bilmeyen vardır şimdi. Ne alaka diyenler için. Bilmeyen de yoktur da bence. Varsa bile çok azınlıktır yani. Evet, dalabiliriz. Pençemiz var zaten. Şöyle vurdum bir iki. Üste hemen bir gidelim. Bak Lucas da orada.
Şununla uçayım, yetişemiyorum çünkü. Güzel. Burayı kazandık. 3 tane ölü de bu geldi. Ben buna böyle de vururum. Yani tabi takım sağ olsun da. O şekilde de hasarım çıkardı arkadaşlar. O hasar benden çıkmadı öyle almışam. Red'in yok. Şöyle görüşünü aldık.
Saha taraması aktif. Hedef haritası çiziliyor.
Şuraya pusalım. Başka yapacak bir şey yok. Melis'i bekleyeceğiz. Gel.
Uçuş protokolü onaylandı.
Hadi koçum.
Harekata başlanıyor.
Hadi lan. Heh. Güzel. Zaten hemen inceyi gördü şeyde Lila. Takım da iyi ha sanki. Allah. Tövbe yarabbim. Olsan alamayacaksın oyunu.
Kendi geleceğimizi kendimiz belirleriz.
Peki. Bekliyorum seni. Gel. Gel küçük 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 gel. Gel bakalım gel. Ölümüne sana oynamam mı şimdi? He?
Avcı protokolleri çevrim içi.
Hadi lan gel. Abi Lucas Mukas burada ama ben kayar her şeyimi atarım. Sonrasında Lucas Gil bana dalacak ama olsun. Değer. Gel bakayım. Gel bakayım. Hadi hadi.
Fırtına bildirimi.
Lucas Gil geride. Şöyle dolanıp şu taraftan kaçmaya çalışacağım. Işınlanım ışınlanım. Bak şu çocuk olmasa kaçtıydım ha. Sallan. Abi niye kimse yok burada ya? Abi tank ne yapıyorsun alt tarafta? Tanka bak nerede şu an. Ya abi bu tank ne ya? Vallahi bana niye son zamanlarda kötü tanklar geliyor ya? Allah Allah. Dünkü en sonki videomda da Franco'yu hatırladınız mı? Lan kıyamet kopuyor bu tarafta. Yani kıyamet kıyamet. Franco yine Franco'ydu evet. Alt tarafta yapışmış ADC'nin dibine. ADC ile oynuyordu bizim Franco. Yine öyle bir mevzu yaşanıyor bak. Minotaur'un benimle hiçbir oyunu bağlantısı olmadı.
Sistem bağlantısı yeniden kuruldu.
Olmadı. Yalan mı? Evet. Şunu alalım bakalım.
Ben insan ve makinenin birleşik birleşimi.
Kes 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 kes. Haydi artık. Heh. Geliyorum. Çoğu var. Atladık buna. Güzel.
Çiftler
Hiç önemli değil bende kalması falan.
sıfırlandı.
Gerçekten. Kazanıp çıkalım sadece.
Operasyon sürüyor. Tek unsurlarıyla
Öl. Öl lan. İyi. Güzel. Pençemizi attık yani. Yapacak bir şey yok. Sal artık da. Sal. Allah Allah. Dur dur dur. Yakala dur. Iy, ıy. Nereden nasıl yakaladın ya? Guni de düştü. Güzel.
Vallahi iyi yakaladı ha. Adama ne desek şimdi boş olur ya. Evet arkadaşlar. Kolsuz Saber geldi.
Savunma için sadece araç, asıl silah zihin.
Niye kolsuz olsun lan? Lan oğlum Saber eskiden öyle bilinmiyordu ya. Karina öyle kolsuz hero'su diyorlardı Karina'ya. Revap yiyince dememeye başladılar.
Avcı protokolleri
Saber'a eskiden demiyorlardı. Yine bu hallerdeydi hemen hemen ama sonradan az buz demeye başladılar. Evet gel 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 koçum.
en keskin kılıç, onu tutan el kadar.
Hızlıca umarım hasar mı yeter ya. Hızlıca deneyeceğim. Gel bakayım. Evet güzel. Güzel güzel.
Unsuru temizlendi.
Ya dedim buna da şimdi yarı tank kasmaya başladılar arkadaşlar.
Operasyon sürüyor.
Bu arkadaş tam öyle yapmamış ama yani yarı tanktan daha fazla tank kasanlar da var hatta.
Tehdit unsurları taradı.
Destekteyiz. O da gitti güzel. Gel. Bir kişi gelse yeter. Çünkü şu anda bitmeyen savaş yok. Can çalamam. Hanabi geliyor. Çok iyi haber.
Maksimum.
Hemen alalım. Vur sen de öncülük yaparsın.
İmha vakti.
Gelenerden yine yok. Helcurt sağ ama. Kim bilir hangi delikte. Orman dönüyordur ya.
Benim derdim değil.
Çoğu Lucas Rap size zahmet.
Canavar iması başarılı.
Kaça kaçlar? İkisi de oynamış bu arada ve ikisi de senden iyi oynamış bence yani.
Tank ve makinenin birleşimi.
Kardeşim maalesef. Tamam rap demeni ben seni anlıyorum. Haklı değilsin sadece bu el için. Yoksa istediğin her el için diyebilirsin ama bu el için o adamlar oynadı bence ya. Sen sana bakarak yani. Hadi kesin onu. Güzel. Sana bakarak. Bak, seninle kıyaslarsam oynadılar bence. Genel kıyaslarsam işte bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. <laughs> Ultime var birazcık.
Saha taraması aktif. Hedef haritası
Evet, bekliyoruz. Bakalım kim bu talihli? Abi bizimkiler ölmeye başladı orada. Şöyle attım. Güzel. Guni düştü. Evet. Lordumuz da oradan gidiyor. Minyon büyütmek amaçlı. Hemen şuradan itişe devam.
Metal kanatlar hazır.
Ultim yok.
İmha vakti.
Geliyor bak nasıl geliyor.
Ana silah sistemleri güncellendi. Bugünün sesini denerken yarınlar öyle seçti.
Ultim geliyor. Var mı tepemize atlamak isteyen? Şuna ulti atıyor mu? Atıyormuş. Allah belanı vermesin. Niye bastım bilmiyorum. Abi benim böyle huylarım var ya. Bir şeyi merak edince illa yapmak zorunda hissediyorum kendimi. Var. Saçma böyle bir huyum var benim. Evet.
Tik oldu. Tikim var benim bu şekilde. Ciddiyim bak, şaka demiyorum.
Kendi geleceğimizi kendimiz belirleriz.
Kızdığım için şu an söylüyorum. Kötü bir şey de olsa mesela bunu yaparsam acaba başıma şu gelir mi diyorum mesela ve yapmak zorunda hissediyorum kendimi. Öyle artık hadi koş. Hadi hadi kaç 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 kaç. Hayır, yine bana yapıştılar. Çık. Aa dur. Kessin beni. Bir dakika bir dakika. Kessin arkadaşlar. Sal. Zaten kesecek de hiç kaçmaya gerek yok. Bir şey diyeyim. Burada bunları satar yani. Hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi bakayım, maç bitti. <laughs> Abi çoğunun beni kesmesi vallahi ben dedim ki bu adam aha beni kovalıyor. Yani geriye doğru kaçabilir. Dur şu Melis unutmayalım. Ne oldu lan? Alaman diyordun. He? Eğil. Eğil. İtaat et. İtaat et lan. İtaat et. Eğil lan. Eğil lan. Eğil lan. Eğil lan. Eğil lan. Eğil lan. Eğil. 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 Melis. Melis. Zırto. Melis. Zırto. Allah'tan oyun sonuna yakın hatırladım ettiği lafı. Yani zaten ona kışkırtma yaptım birazcık ettikten sonra ama sonradan unuttuydum. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Yarınki videoda görüşürüz. Beğeni atmayı unutmayın. Bay bay.